Tepkileri nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi Ali, e, Ali Erbaş e, doktora tezini verdiği Adil Öksüz'ün ruh halinden hala kurtulamamış galiba.
Evet.
O Fethullahçı Adil Öksüz'ün on beş Temmuz'un mimarı. E, şimdi neden e, bu kadar sert girdim? Şundan dolayı Türkiye'nin bu yirmi dokuz Ekim'de özellikle o kadar e, farklı kesimleri, o kadar ayrı düşünen isimlerinin elinde Atatürk e, fotoğrafı, Türk bayrağıyla yaşasın Cumhuriyet diye bağırdığı bir dönemde e, bir siyasi partinin sanki yöneticisiymiş gibi il il gezen Diyanet İşleri Başkanı e, maalesef Mustafa Kemal Atatürk'le e, devamlı kavga eden bir görüntü vermeyi sanki bilinçli bir e, hamle, bilinçli bir e, propagandası olarak ben değerlendiriyorum. Şimdi iki bin on yılına kadar Sayın Ali Bardakoğlu'nun Diyanet İşleri Başkanı olduğu güne kadar Atatürk'ün adı hutbelerde vardı. Evet. iki bin ondan sonra iki bin on yediye kadar Mehmet Görmez dönemi, iki bin on yediden sonra da Ali Erbaş dönemi. Hiçbirinde Mustafa Kemal Atatürk ismi yok. Şimdi öyle bir ülke düşünün ki kurucu lideriyle, kurucu liderine bu kadar hakaret edildiği, bu kadar saldırıya uğradığı bir ülke ben görmüyorum.
Hı hı.
Yani bugün işte kızımla eşimle dolaşırken bir e, piyano resitali vardı bir yerde. Arkasında fotoğraflar vardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğü gün, hayatını kaybettiği günle ilgili. Öyle kimse e, zorla ağlamıyor. Fotoğrafları görseniz inanılmaz fotoğraflar. Baksınlar insanların o kaybettiği kurucu lidere olan saygıları, sevgileri ve o kaybettikleri gün yaşananlar, yaşlısından gencine, çocuğuna kadar. Şimdi bu ülkenin, bu ülkeyi birleştiren Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği ruh e, ilginç bir şekilde e, son iki bin on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sonra Diyanet tarafından daha da örse, e, sert bir şekilde e, yıpratılmaya başlandı. Bu da ilginç bir olay. Yani biz on beş Temmuz'a kadar Fethullahlarla, liberallerle vesairelerle hepsiyle Mustafa Kemal Atatürk'e olan saldırıyı, e, ılımlı İslam projesi altında, projesi altında, adı altında yapılan çalışmaların hepsini biliyoruz. Ama e, iki bin on altıda hatırlayın on beş Temmuz iki bin on altı gecesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin binalarında Mustafa Kemal Atatürk fotoğrafı astılar, resmi astılar. Boy boy, kocaman. Tabelalarını kapattılar. Niye? Çünkü Atatürk birleştiriyor. Atatürk kurtarıyor. Şimdi öyle bir noktadayız ki geldik ki tekrar bir, bir dönüşüm yaşanıyor.
Herkesin ortak paydası.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyor. E, Kurtuluş Savaşı'nı anıyor. E, fakat Diyanet İşleri Başkanı Yaşlılara sevgi işte, onlara e, destek vesaire vesaire bir takım cümleler kuruyor hutbede. Bir de öyle bir nokta ki herkesin gözü Diyanet'in son dönemde yaptıklarından dolayı yirmi dokuz Ekim'de, yani yirmi sekiz Ekim gecesi yayınlanacak hutbede ne yayınlayacak acaba diye merakla bekliyor herkes. Heyecanla da bekliyor. En azından hani bir denilecek bir şey, Atatürk geçecek bu sefer gibi, geçmeli ya da gibi bir durum. Ben şaşırmadım. Çünkü sürece bakıyorum ee, ve bu sürecin içinde Ali Erbaş'ın, Sayın Ali Erbaş'ın ee, ki ben yine e, hakkaniyetli bir şekilde Sayın Ali Erbaş'ın diyebiliyorum. Yani çünkü bu ülkenin kurucusuyla bu kadar uğraşmak, bu kadar hedef almaktan dolayı da gerçekten e, çok rahatsız ve mutsuzum. Ki birçok milyonlarca insanın da yurttaşın da mutsuz olduğunu düşünüyorum. Hatırlayın, e, Ayasofya sürecinde e, on bir Temmuz iki bin yirmide bir seksen altı yıllık ara dönem oldu dedi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Şimdi seksen altı yıllık ara dönem. Ne dönemi geldi şimdi? Kimse bunları sorgulamıyor. Kimse bunların üzerine gitmiyor. Esas mesele bu. Yani biz siyaseten Adalet ve Kalkınma Partisi, Millet İttifakı, Cumhur İttifakı bunları tartışırsınız. Bakın tartışılır. Hepsi masaya yatırılır ve konuşulur. Ama sizin bin dokuz yüz ellilerden sonra özellikle hep hedefe konmuş Mustafa Kemal Atatürk ve seksen sonrasında özellikle ılımlı İslam adı altında Kemalizm bitmiştir, Atatürkçülük bitmiştir, artık e, işte müzeye kaldırılmalıdır diyen C I A ajanlarıyla birlikte Türkiye'de uygulanan bir politika on beş Temmuz'da duvara tosladı. Ama on beş Temmuz'dan sonra bir baktık ki biz Diyanet İşleri Başkanı tarafından yürütülüyor bu politika. Şimdi Ayasofya'da ihanet kelimesi, öyle değil mi? Lanet okuma. Bunları hepsini arka arkaya koyabiliriz. Ve bir partinin yöneticisi gibi Diyarbakır'da kanaat önderleriyle buluşuyor Diyanet İşleri Başkanı. Cumhurbaşkanı'nın telefonunu alıyor, dinletiyor kanaat önderlerine. Niye? Neden böyle bir ihtiyacı var? Şimdi e, ve bu arada biz e, Lozan açılırken o Lozan sürecine baktığımız zaman işte e, elinde kılıçla e, bizim inancımızda vakıf malı dokunulmazdır, dokunanı yanar, çiğneyen lanete uğrar denildiği gün Lozan etkinlikleri Anıtkabir'de yasaklandı, biliyorsunuz değil mi? Hatırlayın, bunlar unutulmamalı. Lozan etkinliği, Lozan'a çıkmak isteyen Atatürk Düşünce Derneği'ne orada temizlik yapılıyor. O yüzden kapattık bugün denildi. Şimdi bu aynı gün Ayasofya'daki açılıştan sonra Sultanahmet'te tekbir sesleriyle yürüdü insanlar.
Şimdi böyle bir süreç yaşanırken neden buna izin veriliyor ve bu iktidar e, neden böyle bir e, aymazlığı görmüyor hala? Ben buna inanamıyorum. Şaşkınım yani, şu anda büyük bir şaşkınlıkla yaşıyorum. Yani şimdi siz bir taraftan bu on beş Temmuz gecesi Mustafa Kemal Atatürk diyeceksiniz. Ee, Samsun'a çıkacaksınız. Aynı gemide izleyeceksiniz. Siyasi parti liderlerini alacaksınız yanınıza. Ama sizin en etkili kurumunuz Atatürk'e karşı inanılmaz derecede gaddar ve sert olacak. Ve saldırgan olacak aslında. Çünkü saldırganlık sadece şöyle değildir. Ee, bu milletin ortak paydasını anmadığın zaman saldırıdır bu. Çünkü bu insanlar kendisine saldırı gibi değerlendirir. Bu ülkenin muhafazakarı da, bu ülkenin gerçek solcusu da, sosyalisti de, kemalisti de, milliyetçisi de Atatürk'ten ayrılmıyor çünkü. Yani Ankara'da e, bugün komünistler bile yürürken yaşasın Cumhuriyet diye bağırabiliyorsa bu ülkede ya, ve o devrimin, Kemalist devrime sahip çıkıyorsa, siz gelinen noktada bu ayrıştırmayı yapıyorsanız burada büyük bir sıkıntı vardır. Bence iktidar cenahının bunu çok iyi görmesi ve düşünmesi gerekiyor.
Peki. Onur Erim'e geçiyorum.
Çok kısa bir geçmeden, çok kısa bir ekleme.
Eklemeniz mi var? Alayım, alayım efendim.
Şimdi aslında e, Atatürk